Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ee,
Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz.
arkadaşlar Nisan'la aynı anda video çektiğimiz için sesler karıştı.
Ev karanlığı yap da daha korkunç olsun.
Tamam. Arkadaşlar Granny oynayacağız fakat benim <laughs>
Ay çok korkunç arkadaşlar. Karanlıkta yaptık.
Ay, ah merhaba Niselen.
I see you falan da diyor.
I see you diyor ya. Allah'ım bir de gülüyor manyak.
Orada mı?
Yok burada değil. Silah almış birisi.
Hadi biz de alalım.
Nereden aldı ki? Değişik değişik sesler geliyor bir de.
Aynen ya.
Heh şuradan.
Ay çok ben çıkacağım buradan ya. Çok güzel bir yer. Ben çıkıyorum Deniz.
Tamam.
Beni görebiliyor Deniz, ben çıkmayacağım. I see you dedi, ne yapayım?
Ya kameralar var zaten görebiliyor.
Bir de suya düştü, yardım mı etsek?
Yani niye yardım? Aha arkadaşlar ben helikopter kitabı buldum.
Helikoptere binip kaçmamız lazım.
Aynen büyük ihtimalle. Çünkü her şey helikopterle ilgili. Ben üst kattayım.
Ben de.
Arkadaşlar. Allah! Granny baba.
Baba çok tehlikeli.
Bir de boynunda anahtar var.
Onu da almamız lazım. Granny orada, kaçın kaçın kaçın. Hemen güvenli bölgeye inin.
<gasps>
Güvenli bölge, hadi koşun.
Güvenli bölge.
İlk doğduğumuz yer. Ben biraz bakıyorum.
Arkadaşlar.
Tamam öldürmüşler. Tamam gel gel.
Tamam. Yukarı çıkmamız lazım. Çünkü yukarıda eşyalar var. Gizli.
Ben silah aldım Deniz, çok güzel.
Ah!
Deniz bak, ben çok güzel silah aldım.
Nereden aldın?
Buradan.
Allah Allah ya. Üst kat mı Niselen?
Üst kat.
Tamam ben bunları şey yapıyorum bu tipleri.
Kaç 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 Nisa kaç.
Bak ben böyle yapıyorum.
Tamam.
Ya da yapmayacağım ya. Korkunç olsun arkadaşlar.
Oo, hemen girmem lazım güvenli bölgeye. Ya benim mermi almam lazım. Mermim yok.
Ya nereden aldın hala anlamadım. <gasps> Oh, birileri ateş ediyor. Granny orada. <gasps> Baba da orada.
Benim mermim yok. Ateş de edemem. Sıfır mermim kaldı. Ha, tamam iki de iki oldu.
Granny burada.
Ben ateş edebiliyorum. İki mermim var ama.
Nerede Granny ya? Deniz beni takip et. Bende silah var.
Neredesin? Aa merhaba. Ya nereden aldın? Söyle. Ben de alacağım.
Gel beni takip et.
Neredesin?
Heh, burada kal. Bekle. Ya Deniz nereye girdin Allah aşkına ya? Buradasın.
Tamam buradayım işte. Ne var?
Tamam buraya gir.
Tamam girdim arkadaşlar.
Burada bak.
Ha anladım. Tamam buldum.
Arkadaşlar şu anda Deniz'e gösterdim. Benim bir mermim kaldı. Hemen o bir mermiyi de...
Benim var mı mermim? <gasps> Oo!
Sen silah eline almadığın için senin yok tatlım.
Aa benim de iki mermim var.
Evet. Mermim bitince ye- yeniden yerine geliyor zaten mermim. Kazandık sanırım.
Aa herhalde.
Ben play dedim.
Ben de dedim arkadaşlar. Evet kazanmışız, en baştan başlıyoruz. Ben tekrar silah alacağım arkadaşlar. Çok önemli silah bence.
Bence de.
<gasps>
Nerede?
Granny Baba oradaydı. Ya şey nerede? Silah yok.
Kapıyı açmaları lazım bunun için. Ama ben nasıl açıldığını bilmiyorum.
Aa ben açtım kitap. <gasps> Kitapları hareket ettirip açtım arkadaşlar. Zaten kitaplıklar öyle açılır ama.
Kaç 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 kaç, güvenli bölge, güvenli bölge.
Ben ben çok
Kapı açıl kapı. Oh, güvenli bölgeye geldim arkadaşlar.
arkadaşlar ben öldüm zaten. <laughs> Direkt güvenli bölgeye ışınlandım.
Ay, ay, sen kitaplı açtıysan o silahı alalım. Böylece o babayı sıkarız.
Aynen. Baba dur. Ya arkadaşlar <laughs> bir de nöbet tutuyor ya.
Aynen.
<laughs> Delirmiş arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Müziği açacağım iyice. Müzik biraz korkunç. Ya I see you diyor ya.
Of öldüm ya.
<gasps> Oha adamın parçası şey oldu. <gasps> Beni de öldürdü. Arkadaşlar geliyor bizim tarafımıza gitgide.
Arkadaşlar ben de aynen güvenli bölgedeyim. <gasps> Granny baba geliyor. Of öldürdü beni ya.
Güvenli bölgeye girebiliyor mu?
Giremiyor. Girirse de ölüyor, gördün mü?
An Anahtarı alalım.
Anahtarı alalım. Evet. Helikopterin anahtarı sanırım. Play dedim.
Ya Granny baba bacağını çek ha. Ya bu kızı da çekilsin ya. Basıyor anahtarı. <gasps> Aldım. Security'yi aldım. Nisan'ı aldım. Anahtarı aldım. Beni koruman lazım.
Tamam. O zaman ben gidip silah alacağım.
Ben de almalıyım. Arkadaşlar benim daha dikkatli olmam lazım. Çünkü benim e, anahtarım var. Anahtar kolay alınmıyor.
Bir silah var, alayım hemen.
Ben de alıyorum.
E ben alamıyorum silah.
Ben de. Bir dakika biraz çekil.
I need a weapon key diyor. <gasps> Aa, bir şeyler oluyor. Duvarın içindeyim.
E, sanırım ikimiz aynı anda olunca olmuyor. Sen bir çık, ben bir alayım ilk.
Granny Baba orada galiba.
Alınmıyor ya. Alamıyorum ben.
Tamam hadi gel neyse.
Nerede Granny anneanne?
Bilmiyorum.
Ben yukarı...
<gasps> Ben helikopter kitabını buldum. Sesler kötüleşiyor biraz.
Ne yazıyor okuyabiliyor muyuz?
Hayır galiba. <gasps> Ya çık kardeşim ya. Arkadaşlar biri...
Granny burada. Kaç kaç Nil Selen kaç.
Sopa. Ben sopa aldım.
Nerede?
Sopa aldım valla.
Beni takip etsene, ben de olayım. Granny'e vururuz.
Bakayım almış mıyım? Almışım.
Neredesin?
Üst kata çık.
Üst kattayım zaten ama
İlk odaya gir. İlk... Hayır en üst kata, en üst.
ama orada Gr- Granny'ler var.
Allah. Bismillah, manyak delirdi yine.
Bismillahirrahmanirrahim. Ölmeyeyim.
Arkadaşlar. <sighs> Ay canım çıkıyordu ya başkasının sesini duyunca öldüğünün. Bak Nisan sopa var benim elimde.
Evet.
Benim bayağı değerli eşyalarım var arkadaşlar.
Benim sadece helikopter kitabım var senin.
Helikopter kitabım, sopam, bir de e, güvenlik anahtarım var. Yani ya anahtarı e, güvenlik yerini açıyormuş.
Güvenlik anahtarı ne? E, açalım o zaman.
Ben de hangi yer olduğunu bulmaya çalışıyorum bir yandan.
Hmm.
<gasps> Granny baba dur. Öldürdü beni. Arkadaşlar ya. Of. Eşyalarım gitti.
Ya.
Ya of. Ben ama o şeyi tekrar alırım ya. Sopayı.
Sopayı mı?
<gasps> Nöbet tutuyormuş Nil Selen, çok gitme. Ha bir de manyak gülüyor. <gasps>
Bu sefer bizim olduğumuz yere girdi.
Aa gelmiş. Yine Security Key'i alacağım. Alamıyorum. Arkadaşlar anahtarı alamıyorum.
Neden alınmıyor? Bir
Ya bir üstüne oturdu bir de. Heh.
Ben aldım. Üzerine oturunca alabiliyor musun?
Tamam geç.
Hadi gel şimdi sopayı alalım.
Heh, aldım.
Sopayı aldın mı?
Hayır, anahtarı aldım.
Tamam, ben sopayı almaya gidiyorum.
Allah, biri dönüyorsa orada Granny baba vardır.
Deniz, sopa nerede?
Beni takip et. Geliyor musun?
Neredesin? Neredesin ki?
Çıkıyorum, çıkıyorum.
Buraya mı?
Ha evet, oraya çıkıyorum. Geliyorum şu an. Tamam, geldim.
Ay, bir ses geldi.
Gel, gel, gel beni takip et.
Tamam.
Aa, bir dakika, bantı da alalım. Belki bir işe yarar.
Ben de alayım. Aldım, tamam.
Gel, geliyor musun?
Geldim, arkandayım.
<gasps> Granny var orada. Hızlıca geçmemiz lazım. Allah, geç geç geç. Gördün mü?
Yok.
Üst, bak gir oraya.
Girdim.
Sağına bak iyice, sağına bak.
Aa, gördüm. Aldım. Şimdi o Granny'e vururuz.
Tamam. <gasps> Birilerini öldürüyor. Ah! Ya öldürdü beni yine. Ya. Nisan, sende var mı? Anahtar falan.
Anahtar var. Beni koruman lazım buraya gelip.
Benim ilk sopayı almam lazım. Arkadaşlar tam bir şeyleri topluyorum.
Arkadaşlar ne yapacağım?
Tam bir şeyler tamam. Hemen öldürüyor beni o Granny baba.
Hmm.
Çekilin. Yani sen çekil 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 çekil.
Çekildim.
Hadi diğer taraftan çıkalım derken. Arkadaşlar bir şeyler diyor.
Ne dedi?
Hide and seek diyor.
Ne demek?
Hide and seek şey demek, saklambaç demek ama. Aa Nisan bak senin bildirimin geldi. <laughs>
Arkadaşlar benim görüntü yaptım da ona bildirimi gelmiş. Bildirim veya bildirim.
Arkadaşlar kaçıyorum. <laughs>
Kaç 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 kaç. Granny baba arkamızda, Granny baba arkamızda. Geliyor. Hadi hemen güvenli bölgeye. Hemen güvenli bölgeye.
Kapı açın. Tamam ben girdim.
Ben de girdim. Burada güvendeyiz. Bende bu var, bu var, bu var, bu var.
Ya içeri gelse. Arkadaşlar bende bir sopa var, bir tane de bant var nedense. Ben çıkıyorum.
Bende helikopter kitabı da var.
<gasps> Bir şeyler oluyor ya.
Aa, bu ne? Deniz, ben bir şey aldım. Bu ne işe yarıyor? Helikopterin anahtarı mı? Ay burada ölsem mi acaba?
Neredesin?
Burada ölsem mi? Ha, öl. Adam ölmek istiyor.
Aa buldum ben de onu.
Nerede? Üst kata mı çıksak acaba?
Ben çıkıyorum vallahi. Ben e, sopamı da aldım ben.
Ben de. Sopamı da alacağım.
Bu levye galiba. Ucu da şey böyle levye gibi biraz.
Nasıl vuracağımı da bilmiyorum yani.
Ben direkt tıklayarak vuruluyordur diye düşünüyorum. Ben tekrar deniyorum silah. Aldım mı? Hayır. Weapon key diyor. Of.
Ya yerimiz dolmuş Deniz. Anahtarı bırakmamız lazım.
Yo hayır. Ay sen bir yer buldum.
Aa, burayı mı? Burayı ben de biliyorum. Gel çıkalım.
Ben buraya ilk kez geliyorum ama. Aa!
Kapı kilitli ama.
E, anahtarını kullan.
Olur. Açılmıyor.
Dene bir anahtarla tekrar.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Gülüyor ya. Bir şey daha buldum ben. Helikopter key diyor. Helikopterin anahtarını buldum.
O mu?
Evet.
Aynen. Hadi hemen helikopteri bulalım beş dakika içinde. Helikopter bu kapının arkasında biliyor musun?
Gerçekten mi?
Aynen. Benim buradan gitmem lazım.
Ya şurayı aç Nil Selen. Kilit kilit kilit.
Nereye?
Aç.
Neredesin? Neredesin?
Ya gel aç orayı, açabilirsin.
Ha burası, geldim.
I see you diyor ya.
Açılmıyor. Açtım. Sanırım açtım. Açılmıyor.
Safe key diyor. Allah.
Bunlar mı açılıyor? Neyle açılıyor ya?
Safe key diyor. Başka bir anahtar diyor.
Açılmıyor.
Bir yerlerde gizli bir anahtar var ya. Ama nerede?
Buradasın.
Buldum, buldum. Vallahi buldum.
Hangisi?
Aa, bot anahtarıymış ya bu.
Bot ne?
Bilmem.
Olsun bir dene ya.
Tam bir deneyeceğim. <gasps> Hayır.
Yedi mi?
Nil Selen öldüm.
Ya yedi mi seni? Ahtapot.
Ama yerini biliyorum onun. Banyoda, banyoda.
O zaman ben de banyoya gideyim.
Bak dolapta.
Bu mu?
Evet.
Bunu kız da denemişti, yapamamıştı.
Hadi ya.
Ama bu başka bir şeyin anahtarı.
Botun ben biliyorum botu.
Bot nerede?
Şurada diye hatırlıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şurada çok...
Arkadaşlar.
Bak bu, bak bu bot.
Aa! Deniz, beni oraya götürür müsün?
Sen güvenli bölgenin olduğu alt kata geleceksin ilk.
En alt kat mı?
Evet, en alt kat.
Geldim.
Heh, şimdi evet gri odaya gir.
Burası.
Belki kaçabiliriz. Botla.
Start dedim.
I can't start the bot yet diyor. Nasıl ya? Şuraya koymalısın anahtarı. Koy.
Benzin lazım. Koydum da anahtarı. Benzin lazım.
<gasps> Benzin daha önce karşılaşmıştım diye hatırlıyorum.
Benzin alalım hadi.
Helikopter hiçbir şey, biz bunu bulmamız lazım. Allah biliyor.
İki dakikamız var, kaldı.
Hadi bulabiliriz Selen, yapabiliriz, kaçabiliriz.
Hadi biraz arayalım. Benzini bulup hemen kaçalım.
Dolaplara Aa! Öldürdü beni. Arkadaşlar çok zor ya bu. Hayır, anahtarı buluyoruz. Benzini bulamıyoruz. Benzini buluyoruz, anahtarı bulamıyoruz. Böyle bir şey yani.
Benzini bulmuş biri. Yok, bulamamış ya.
Botun başında bekliyormuşum. Hide and seek diyor bir de.
Ya Deniz, benzin bulalım artık. Başarabiliriz.
Ben dolapların içine bakacağım. Bant var.
Bantla yapamayız. Benzin lazım.
Ah! Askıymış ya. Bence burayı açmalıyız Selen.
Bulabildin mi? Ya bence de ama.
Kasayı. Kesin kasanın içinde ama safe key diyor.
Safe. Safe anahtarını <laughs> bulmamız lazım.
Helikopter anahtarı bende.
Bende de.
Ama safe key.
Safe key belki buradadır ama burası kilitli ya.
Bence de burada kesin de. Işık var bir de orada. Böyle. Yani bir çıkış var. Bence buraya da bakmalıyız. Şu şeye.
Ben de bir bakayım. Deniz, balık var. Bak. Seni alabiliyor muyum?
Benim o ben. Saçım o.
Ha, saçın mı?
Arkadaşlar Nisan duvardan görünen saçımı.
<laughs> Balık vardı.
Balık Bak Nisan, ben bunlara takılmıştım.
Hangisini?
Öleceğim yine.
Karşıya geçti.
Çok yavaş yürüyorum. Burada bir şey var.
Aynen. O ne?
Ay. Aa, bana zarar veriyor bu.
Onu kurtarmamız lazım.
E zaten kapısı açık, daha ne yapalım? <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Zaten şey de bitti. Evet. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.